Şurayı kayıtta yap.
Artık bir yıldır aynı sevgilim değişti sana.
Dün giyindim.
Ama bir yıl oldu.
Bir anda kayıt kapandı. Telefon.
Kapadım. Alo? Alo? Kim?
Şöyle oluyor yavaş yavaş.
Alo?
Dün kaç kişi Mekke'nin fethine
Neneme mi vereyim? Nene seni çağırıyor.
Dün kaç gün kaç kişi Mekke'nin fethini, kaç kişi yılbaşını kutladı? Gerçek alfalar tabii ki de Mekke'nin fethini kutlarlar. Bu arada bunu da buradan belirteyim. Yani İsa'nın doğumunu niye kutluyor? Mekke'nin fethi. Türkler tarafından. Bunu kutlayın diyorlardı. Geçen sene. Harbi geçen sene böyle bir olay vardı ya. Biz bu şakayı bu sene de devam ettik.
Ve İsa'nın doğum gününü kutlamıştı.
Dün İsa'nın doğumunu kutladık. Bugün de Mekke'nin fethini kutlayacağız. Arkadaşlar sizi çok kınıyorum. Yılbaşı için onlarca ağaç kesiyorsunuz.
Hayır, kesmiyor. Onlar sahte ağaç.
Tamam, gerçek ağaç kullananları zaten kınıyorum.
Çok doğru.
Yardım etme.
Sizi bir dakikalık saygı duruşuna çağırıyorum.
Evet. Komik miydi bu şaka şimdi?
Komik değildi. Çünkü gerçekten çağırıyorum.
Ve
Ne yapıyorduk öyle mi? Siren sesi geliyordu. Dızdı.
Diye değil mi?
Bağlayacağız böyle. Ay ben
Bir insan nasıl kapayabilir ya? Tıklım tıkış içi.
Çok doğru çünkü adamlar kapatmıyor ki onu. Onu robot kapatıyor.
Senin derdin ne? Bak bak yaptığı şu. Durma önüme geliyor. He, görüyor. Git. Git.
Bu kanal benim.
Mesela kabul etmiyorum. Git bant getir. Koş koş bant getir ya.
Yok ki.
La bant getir, evde bant var Solin.
Ne bileyim nerede?
Annemden iste hadi.
Ya git sen iste.
Ben bir şeyle uğraşıyorum.
Ben uğraşırım.
Tamam. Git lan.
Bana bırak sen. Aa, bunun kapağı varmış tamam.
Solin gel. Seni kesme vakti geldi. Getir eline. Devam ki. Çık şuradan.
Ay. Beni dövüyor.
Oğlum sessiz olun, nene duymaz.
Ama bana dövüyor.
Haydi. Sessiz olun.
Yanlış tarafı kapamaya çalışıyorsun. Ya salak ya.
Oğlum bir sessiz olun.
E ben araya başına mı yaptım?
Yanlış yeri kapamaya çalışmışsın.
E sen ne yaptın? Sen de o tarafı kapıyordun.
Ben diğer tarafı kapıyorum.
Nasıl öyle? Burnumu bantladım bak. Artık nefes alamayacağım. Ay alıyorum ben nefes.
Kapalı değil çünkü burnu.
Ama az önce kapalıydı bak.
Ne? Tamam bu Latini pe görüşmüş mü?
<laughs> Niye yorum yapmıyorlar bunlar? Yorum yapsınlar.
Aa imdat. Bandın ucunu bulamıyorum. Son bandın ucunu bulamıyorum. Maket bıçağını getir.
Niye? Buradayım. Bekle.
Heh buldum.
Bunun adı falçata değil mi diyor?
Ha falçata maket bıçağı aynı şey.
Bilmiyorum.
Getir cümlesi. Aç ki elime sokayım Solin.
Kapadım.
Oo, barut Basta, basta.
Kahta varna çehin.
Hatta salata var
Ha?
Hatta salata var.
Yılbaşı İsa'nın doğum günü değil.
Evet, İsa'nın doğum
1 Ocak İsa'nın doğum günü.
Yılbaşı zaten İsa'nın doğum gününü kutluyoruz. İsa'nın doğum günü temel alındı sonra miladi takvimde.
Ha, o yüzden mi biz yılbaşını kutluyoruz?
Evet.
Aa, çok sevdim.
Ya git düzgün poşet getir 2-3 tane ufak bak. Ufak.
Ufak poşet yok ya.
Öldüreceğim. Senin kızın beni salak edecek. Anne.
Ne?
Ufak tiftik poşetleri nerede?
Ne yapacağım? Tiftik poşeti çanta.
Ya var ya şu bir tane sigara sallıyorlar, götüne koyuyorlar. Sigaranın.
Küçük sigara. Ne yapacaksın?
He he. Ya o içine işte hediyeler, o eşyaları koyacağım, ufak hediyeleri falan.
Şunlar?
He.
Hangi ufak hediyeler?
Ya işte o ufak şeyler ya.
Tam bu mu olsun yani?
He, onun gibi birkaç tane daha ver.
Birkaç tane daha.
Evet.
Tütünü şeyin ağacın dibine dök.
Bir ağacın dibine niye tütün döker bir insan ya?
Şey böceklenmesin diye.
Anne yerde böyle bir şey vardı.
Ne?
Evet, dök.
O ne soruş?
Ne bileyim yerdeydi.
Hangi yerdeydi?
Evet.
Arabanın yerinde.
O topuk şeysi. Bunu götür koy ayakkabı.
Vardı.
Heh.
Gel seninle bir hesap yapalım. İncele yapalım.
Ne hesabı söyle.
Yok, önce incele.
Benimle mi? Ne hesap?
Benden de yap, benden de yapın ya.
Ne tamam orada
Ay ya ne yapayım ya?
Sadece.
Çok sinirliyim.
200 bu harcana. Bu harcana.
Beni görmüyorlar, üzülürler.
Gelme zaten sen. Sen bir daha hiçbir yere gelme. Asabımı bozuyorsun ya, sen bir şeyde varlığın benim asabımı bozuyor. İstemiyorum seni söyle.
O zaman anneme söyleseydim beni de olmasaydı.
Ay ben seni çok istedim zaten.
Sen istedin diye doğurmuş annem beni.
Yiyor. Bana kardeş gelsin. Arkadaş ol diye doğdu. Sen de yanlış cinsiyette doğdun.
Hastası biliyor mu şey?
Yanlış cinsiyet mi?
Ha.
Ben kızım diye beni dışlıyor musun şimdi?
He.
Tamam boş ver.
Sence ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Ne? Dardanel mi? Hayır. Iy.
Ben 2 metreyim ha.
Ne yaşıyorsun sen?
2 metreyim.
Ya abi gel bu hesabı sen yap.
Baba ben 2 metre demiş.
Ananın işi var.
Soruyu tekrarla, ne var?
Gel.
Bana göster.
İlk bir soruyla çözdük.
Soruyu ne beraber çözelim. Bak 500 TL param var.
Tamam.
500 TL. 200 lirasını harcadım. Bak bunlar harcanan, bunlar kalan.
Tamam.
200 lira.
Evet.
Ne kadar kalır?
300.
300. 300. Peki. Olmadı. 150 lira daha harcadım.
Tamam.
150 harcadım. Ne kalır?
O zaman hayır.
150. 300 kalmıştı. 150 daha
150 çıkartacağım.
300'den 150 çıkarsa 150 kalır sorayım.
Nasıl?
150.
Evet 150.
He, 150.
Evet.
Sonra
Evet.
kalandan 90 lira harcadım.
Evet.
90 lira daha.
90 lira harcadım.
Evet.
60 liram var.
Kaç lira kaldı?
60.
60.
Evet.
Olmadı. Baktım ihtiyacımız yok. Ne kaldı?
Burada kalan 60'ı da harcadın.
0.
Evet 0.
He. 0. Peki şurayı toplayalım o zaman. 200, 350, 440, 500.
150.
500 lira paramız vardı zaten.
Evet.
500. Şurayı hesaplayalım. 450, 510.
Nasıl 510 lira kalamaz?
He?
Hmm.
Niye böyle oldu?
E ben buldum.
Ufak bir.
Sonucu buldum. Çünkü biz burada habire kalanları yazdık. O fazla kaldı.
Evet kalanları yazdın sen.
Tamam işte kalanları yazdım.
İşte fazla olur.
Tamam. Baba.
Hı.
Kalanları yazarsan zaten ilkte ne yazdın? 300 yazdın. İkincide yazdın 150.
Bak burada bak, Bak
Üçte yazdın 60.
Tamam.
200 burası 300.
Her türlü geçmeli kalanları yazıyorsun çünkü.
Burası 150 150. 90
Tamam kalanları yazdım işte.
Tamam, geçmeli
Kalanları 60.
fazla olur.
Kalanları yazdığın için artıyor zaten.
Kalanları yazdım.
10 lira arttı ama.
Tamam işte olmaz gereken gibi. Sen orada soruyla alakalı bir şey yazmıyorsun ki. 500 çıkmak zorunda değil o 1000 de çıkar. Yani 1000 de çıkartabilirsin.
Olur mu? 500 lira para var, 500 lira harcıyorum.
E tamam ama sen kalanları orada hesaplıyorsun.
Ama 510 lira harcamış oluyorum.
Hayır sen orada kalanları hesapladın.
E tamam kalan kalmamış ki 500 liram var hepsi.
Ama bak önce bu kadar harcadım bir daha harcadım.
Tamam.
Hepsi 500 lira.
Bak baba.
Bu kadar lira harcadım, bu kadar lira kalıyor.
Diyorsun ben işte 300 harcadım.
Kırıldı.
Şimdi soruyla alakasız gideyim. 500, 300'ünü harcadım 200. Şimdi sen o 300 değil de 200 yazıyorsun. Sonra diyorsun ki ben tam 10'da harcadım. Ne oldu? 190. 190'da yazıyorsun. E sen böyle böyle 300'ü geçersin. Yani böyle bir bir çıkarta çıkarta geçebilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Lan sen de akıllı bir çözüm bulma.
Ya baba mantık bu zaten, bak gel.
Ya, yok.
Getir kağıdı getir.
Dur,
Dur kurban olayım, kağıt getir. Dur.
Anana soralım.
Ha dur işte.
Bak bak bak.
Ama kalanları yazarsa tabii fazla olur baba. Baba kalanları yazarsa tabii fazla olur baba.
Selam. Yine selam. Bu arada daha yeni sorunun cevabını da yazarsanız çok sevinirim. Bence benim dediğim doğru.
Ya tabii kalanları yazarsa öyle olur.
Ya baba şimdi sen 300'den 1 çıkartıp 299 yazıp sonra 298'i yaza yaza.
510.
Öyle fazla sonra bulursun.
Nasıl kalan 500 olur?
Ya üf işte baba.
300, 150.
Aa hile yapıyor. Hile sayılır. Durma lan, niye kayıt donup duruyor bilmiyorum ya.
Niye o artıyor kalan?
İşte ben.
Anne nemli bir su ver. Nemli bir şey, camı temizleyeceğim.
Ne olacak? Ne o ne demek? Hangi cam?
Boyadım.
Kalsaydı üstünde, sen şimdi niye onunla uğraşıyorsun?
Ya anne ya.
Allah'ım yarabbim.
Ben bunu alıyorum.
Hayır, onu alma, kirletme.
Bunu alıyorum.
Onu sık al. Ama dur, zeytinlerden uzak dur. Seninkine zeytin, kaşar, sucuk girecek değil mi?
Bir de şey mısır.
Siz de dinlediyseniz eğer, benimki de öyle olacak bu arada.
Kaydı kapama.
Bu muydu büyük?
Soruyu siz de dinlediyseniz eğer yorumlara yazın cevabı.
Niye babanın parası arttı kalanı?
Ya çünkü anne bak. Şimdi benim 300 liram var. Onu da harcadım, babam oraya 290'lı yazıyor kalan. E sonra bir daha onu harcadım, 280 yazıyor. Topladım yine 300'ü geçti.
Ne diyor sana kızım, belki bir de ya.
300'ü her türlü geçer.
Gel al kamerayı.
Arda bu kadar
Çok gel ni bir ben size lütfen ben.
Dur sen silemezsin, ben sileyim. Dur. Elin yetişmez, düşersin ne olur. Oraya çıkma işte.
Arda ölüyorsun.
Ardıl ölüyor. Kamerayı arkaya nasıl alıyoruz?
Olmuyor öyle bir şey. Göster.
Ver ver bana.
Göster göster. Çapraz tut ki <laughs> video bozulsun. Aferin sana salak. Al buyur.
Selam selam mugo ben kelebek gibi gibi sözler gelenek.
Bir değişik olmuş. Soğukla tepkime girdi. Lan niye öyle oluyor acaba? Donmuş yapışmış çünkü. Bakar mısın? Son krem şanti gibi olmuş.
Kim?
Gözüküyor mu? Şöyle göstereyim.
Gözüküyor.
Tırnağıma biraz kazı. Krem şanti gibi olmuş.
Şanti.
Şanti aynı. Gel senle ufak bir işimiz daha var. Koş. Koş.
Arka kamerada geliyor. Ardıl göstererek geliyor.
Aa, bizim o bozduğumuz şeyler nerede? Ya şapkalar nerede? Yılbaşı şapkalarımız.
Yılbaşı şapkası ne bileyim, senin odandaydı.
Takip et beni. Hadi hadi. Hadi görüşmek üzere.
Takip ediyorum. Karanlığa girdik.
Harbiden açtım ışığı. Bir kere daha açıyorum.
Ev turu mu yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Ne ev turu ya?
<laughs>
Abi. Bunu işte şöyle. Abi.
Ev turu değilse oda turu yapıyoruz.
Yani ufak geziler oluyor. Şu beyi de en arkaya koyayım. Şu da bana yılbaşında çıkan arkadaşımı aldım.
Kameraman oldu.
Çok tatlı bir kolye. Çok ufak bir göstereyim size.
Bana da kolye almış.
Bu da kendime aldığım kolye. Şöyle göstereyim. Künye zinciri var üstünde. Funko çekirge. Hadi gel. Gel.
Odamıza girdik. Oda turumuzu yaptık, çıkıyoruz.
Evet.
Kamera sallanıyor.
Aa, cam çok temiz boşalmış, camına odakla.
Ay. Gösterdim.
Evet.
Ne yaptın hiç?
Hadi bunu da koyalım yerine ve bitsin.
Bunu da yerine koyuyoruz ve bitiyor. Karanlık gözüküyor sadece o yüzden.
Karanlık bir gecenin oyunundayım. Yapayalnız biri. Hoşçakalın baba.
Hı?